Bugün bilimsel alanda yapılan tüm araştırmalar, içinde yaşadığımız evrene son derece ölçülü ve hesaplı bir yapının hakim olduğunu ortaya koymaktadır. Suyun akışkanlığından ışığın hızına, atomun yapısından yer çekimine kadar farkında olduğumuz ya da olmadığımız pek çok şey evrenin bu özelliğinden kaynaklanır. Ünlü bilim adamı Einstein, çevremizdeki her noktada gözlemlenebilen bu uyum ve ahengi evrenin varlığında vücut bulan aklın ihtişamı olarak açıklar. Bazı bilim adamları ise evrenin bu ihtişamlı yapısının zaman içinde gelişen bir dizi sebep-sonuç ilişkisinin ürünü olduğunu düşünür. Canlılığı ve diğer fiziksel varlıkları sebep-sonuç ilişkisiyle açıklama maddenin zaman içinde birbiriyle etkileşimi temeline dayanır. Ancak maddenin, enerjinin, hatta zamanın dahi bulunmadığı bir an vardır. Bu anı maddi bir sebeple açıklayamayan bazı bilim adamları bugün büyük bir telaş ve sıkıntı yaşıyor. Bunun nedeni evrenin başlangıç noktası, büyük patlama ya da orijinal adıyla Bigbang ile ilgilidir. Astrofiziğin ulaştığı kesin sonuç tüm evrenin bir sıfır anında büyük bir patlamayla var olduğudur. Büyük patlama tüm evrenin tek bir noktanın patlamasıyla yokluktan meydana geldiğini kanıtlamıştır. Eğer bugün dünyamızı kavurmadan ısıtan bir güneşimiz varsa ya da su yeryüzünde mükemmel bir termostat görevi görüyorsa bunlar hep atomun bugünkü yapısı sayesinde gerçekleşmektedir. Atomun bu yapısı evrenin başlangıcı olan patlamanın ilk anlarında belirlenmiş olmalıdır. Yani daha dünya ve üzerindeki canlılar yokken suyun tüm fiziksel ve kimyasal özellikleri belirlenmiştir. Bu durumda söylenebilecek tek şey fizik yasalarının, hayatın, tüm canlıların ve elbette bütün insanların kusursuz bir yaratılış planının parçası olduğudur. Amerikalı fizik profesörü Paul Davies, Super Force isimli kitabında bu gerçeği eğer doğanın derinliklerinde gerçekleşen işlerin kompleksliği dünyanın en zeki beyinleri tarafından bile zor anlaşılıyorsa bu işlerin sadece birer kaza, birer kör tesadüf eseri olduğunu nasıl düşünebiliriz diyerek dile getirir. Bilim çevreleri de artık evrenin insani bir amaç taşıdığını düşünmektedir. Buna göre evren boş yere var olmamıştır. Bir amacı vardır. Evrendeki tüm fiziksel dengeler insan yaşamı için çok hassas biçimde ayarlanmıştır.
Evrendeki her ayrıntı insan yaşamını gözeten bir amaçla tasarlanmıştır. Bu tasarım evrenin her detayına hakim olan sonsuz bir güç ve akıl sahibi bir yaratıcının varlığının ispatıdır. Bu yaratıcı her şeyin hakimi olan Allah'tır. Bir ayette şöyle bildirilmektedir. Gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez. Karada ve denizde olanların tümünü o bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi apaçık bir kitaptadır. Birazdan izleyeceğiniz filmde evrendeki kusursuz tasarımın örneklerini görecek ve Allah'ın kusursuz yaratışına şahit olacaksınız.
Bugün bilimsel alanda yapılan tüm araştırmalar ve incelemeler, içinde yaşadığımız evrenin akla dayanan, ölçülü, hesaplı bir yapıyla kaplı olduğunu ortaya koymaktadır. Suyun akışkanlığından sinir sistemine kadar farkında olduğumuz ya da olmadığımız tüm ideal özellikler, evrenin rasyonellik özelliği olarak nitelendirilir. Evrenimizin bugünkü halini açıklayabilmek için bilim tarafından şart koşulan rasyonellik hakkında Einstein şöyle demiştir. Bilimsel alandaki başarılı gelişmelerin yoğun deneyimini yaşamış olan herkes, mevcudiyette açığa çıkartılan rasyonellik karşısında derin bir huşu içindedir. Mevcudiyette vücut bulan aklın ihtişamı. Evren, boş yere var olmamıştır, bir amacı vardır. Evrendeki tüm fiziksel dengeler canlı yaşamı için çok hassas bir biçimde ayarlanmıştır. Evrendeki her ayrıntı canlı yaşamını gözeten bir amaçla tasarlanmıştır. Allah, her şeyin hakimi olduğunu bir ayette şöyle bildirmektedir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Çocuk edinmemiştir. Ona, mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Evrende canlı ya da cansız bütün maddeleri etkileyen değişmez kurallar vardır. Bu değişmez kurallar, evrenin de aynı içinde barındırdığı canlılar gibi kusursuz bir tasarımla yaratıldığını gösteren delillerdir.
Bugün daha çok fizikçilerin ilgilendiği bu ipuçları bizlere maddi yaşama ilişkin yasalar olarak sunulur. Kimi insanların fizik yasaları olarak görüp de doğal karşıladığı pek çok özellik, Allah'ın mükemmel yaratışının delillerinden başka bir şey değildir. Evrenimizi bugün algıladığımız şekle getiren büyük patlamadan sonra ortaya çıkan detaylardır. Bilim dünyası bu detayları doğa sabiteleri olarak adlandırmaktadır. Örneğin evrendeki tüm atom ve atom altı parçacıkların sayısı, elektronun kütlesinin protonun kütlesine oranı, elektron ve protonun elektrik yükleri ya da ışığın hızı doğa sabitelerine örnek olarak verilebilir. Bunların tam da ilksel gazın yoğunlaşarak nebula ve yıldızlara dönüşmesine olanak verecek ve sonunda da yaşadığımız gezegeni oluşturacak değerlere sahip olduğu bilimsel bir gerçektir. Eğer bu sabiteler çok az bile değişik olsaydı, evrendeki düzen meydana gelemezdi ve biz asla var olamazdık. Günlük hayatta özellikle bir şeyleri iterken karşılaştığımız sürtünmeyi kimi zaman hep zorluk çıkaran bir kuvvet olarak düşünmüşüzdür. Acaba cisimler ve yüzeyler arasında sürtünme kuvveti bulunmayan bir dünya nasıl olurdu? Bu durumda kalem elinizden kayacak, kitaplar ve defterler masanın üzerinde duramayıp yere düşeceklerdi. Masa döşeme üzerinde kayıp köşeye çarpacaktı. Kısacası tüm cisimler aynı düzeye gelene kadar her şey kayacak ve yuvarlanacaktı. Sürtünmesiz bir dünyada düğümler çözülecek, çiviler ve vidalar yerlerinden çıkacak, arabalar virajlarda dönüş yapamayacak, fren tutmayacaktı, ses asla sönmeyip bir duvardan ötekine yankılanıp duracaktı.
Evrende düzeni sağlayan tüm bu fizik yasaları, evrenin de içindeki canlılar gibi tasarlanmış olduğunun kanıtlarındandır. Evrendeki düzeni sağlayan değişmez kuralları Allah yaratmış ve onun hakkında düşünüp üstünlüğünü kavramamız ve verdiği nimetlere şükretmemiz için bizlerin hizmetine vermiştir. Allah'ın yaratmasındaki üstünlük ve düzenle ilgili daha sayısız örnek verilebilir. Kainatın var edilmesinden bu yana her şey Allah'ın ilmiyle ve onun hakimiyetinde gerçekleşmiştir.